Gelelim akil insanlara. Onlar Anadolu'da sokak sokak dolaşıyorlar ama sokaklar da o kadar tekin değil değerli izleyenler. Kütahya ve Bursa'da gerginlik çıktı. Kütahya'da öfkeli bir grup heyet üyesi Avni Özgürel'e saldırınca ortalık bir anda karıştı.
Kalabalık, akil insan Avni Özgürel'e saldırmak istedi. Akil İnsanlar Ege Bölgesi heyetinin Kütahya'daki görüşmeleri sırasında bir grup eylem yaptı. Heyet eylemcilerle görüşmek istedi. Avni Özgürel yanlarına gitti. Bayrak tepkisini dindirmek için Özgürel bayrağı eline alıp salladı. Ancak bir süre sonra ortalık karıştı. Grup Avni Özgürel'e saldırdı. Araya hemen polis girdi. Özgürel'le diğer heyet üyeleri bölgeden uzaklaştırıldı. Protestoculara polis müdahale etti. Burası ise Bursa. Otele ve polise yumurta yağıyor. Akil İnsanlar Marmara Grubu kentteki sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya geldi. Toplantının yapılacağı otelin önü kalabalıktı. Eylemcileri gören polisler kısa sürede barikat kurdu. Göstericilerin binaya yaklaşmasına izin vermedi. İşte tansiyon asıl ondan sonra yükseldi, sinirler gerildi. Ne polis ne eylemciler geri adım atınca arbede çıktı. Barikatı aşamayan grup yumurta yağmuruna başladı. Yumurtalar polislere isabet etti. Yumurtalı saldırının ardından olaylar sona erdi, kalabalık dağıldı.
Şerefsizler!